Eskişehir son günlerde yazdan kalma sıcaklıkları yaşıyor. Özellikle son bir haftadır gündüz saatlerinde 20 derecenin üzerinde seyreden sıcaklıklar, kentteki park ve bahçelerin dolmasına sebep oldu. Ancak meteoroloji yetkililerinden bu hafta içi için uyarı geldi, sıcaklıklar yakında sona erecek. 8 Kasım Pazartesi günü 21 dereceye kadar çıkan sıcaklıklar, 9 Kasım Salı günü de öğle saatlerinde 21 dereceye kadar ulaşacak. Salı gününü çarşamba gününe bağlayan gece saatlerinden itibarense düşüş başlayacak. Eskişehir'de hava sıcaklığı 10 Kasım Çarşamba günü en düşük 6, en yüksek 10 derece olacak. 11 Kasım Perşembe günü ise gece sıcaklık 0 dereceye düşecek, gündüz ise 11 derece olacak. 12 Kasım Cuma günü Eskişehir'de en düşük hava sıcaklığı sıfırın altına inecek, -1 derece olacak. En yüksek sıcaklık ise 11 dereceye çıkacak. 13 Kasım Cumartesi günü gündüz 14 derece olsa da gece sıcaklığı -2 dereceye kadar inecek. Sıcaklıkların hızla düşüşünün önümüzdeki haftada sürmesi bekleniyor. Yapılan değerlendirmelere göre Eskişehir'de 16 Kasım Salı günü karla karışık yağmur görülmesi ihtimali bulunuyor.